İnsanlık haddinden fazlasını yaparsa ne olur diye düşünüyorsanız Half-Life serisine göz atabilirsiniz. Combine kontrolündeki yerleşim yerlerinden birinde yaşayan bir sivilseniz gününüz korku, paranoya ve belirsizlikle doludur. Güçlü, korkuyla beslenen Combine İmparatorluğu'nun gücüne güç katmayı seçmeyen bir sivilseniz eğer, her hareketiniz, eyleminiz Combine'e karşı algılanıp cezalandırılabilir. Dünyadan önce sayısız gezegeni fethetmiş olan bu medeniyet, dünyaya gönderdiği ufak bir gücüyle dünya üzerinde tam kontrol sağlamıştı. Peki Combine İmparatorluğu bunu nasıl başarmıştı? İnsan ve Vortigaunt ırkını nasıl yirmi sene gibi koca bir sene kontrol altında tutabildi? Bu videoda Combine rejiminin insanlığı nasıl sistematik bir şekilde paramparça ettiğine göz atacağız. Combine insanların eylemlerini ve düşüncelerini inanılması güç bir şekilde itaatkar hale getirdi. yedi saat savaşını biliyorsunuz. Bilmeyenler için de buraya bıraktım, izleyebilirsiniz. Combine'ın bu savaşta ne derece bir güç kullandığını, Xen varlıkları ve insanların gücünü yedi saatte tüketmesinden anlayabilirsiniz. En sonunda Wallace Breen'in insanlığın teslimiyetini kabul etmesiyle bu itaatkar dönem başlamıştı. Combine işgalinin ilk haftalarında insan ve Vortigaunt nüfusunu kontrol etmek için Combine dünya şehirleri kurdu. Dünyanın dört bir yanından Combine'a teslimiyetini sunan insanlar bu şehirlere yerleştirildi. Combine İmparatorluğu bu şehirleri daha yoğun kontrol için kurmuştu. Mümkün olduğunca bilgileri gizliyordu. Bunun sebebi de insanlara yalnızlık psikolojisini uygulamaktı. Şehir on yedi bu yalnızlık psikolojisinden en az etkilenen şehirdi. Çünkü şehir sekiz, şehir on bir, şehir on üç, şehir on beş, şehir on altı, şehir yirmi dört ve şehir yirmi yedinin aktif olduğundan haberleri vardı. Bunun en büyük nedeni de şehir on yedinin dünya başkenti olmasıydı. Combine tarafından dünya başkenti seçilen şehir on yediyi direkt olarak Wallace Breen yönetiyordu. Şehirlerdeki vatandaşlara ev, erzak ve su verilmişti. Duvarların arkasında ise korku, vahşet ve zen yaratıkları olduğu defalarca kez televizyonlarda söyleniyordu. Televizyonlar dediğimde aslında Braincast'ti. Yani evinizdeki televizyondan tutun dışarıdaki reklam panolarına kadar. Her yerde bu adam vardı ve hayırseverlerin yani Combine'ların bize iyi olduğunu anlatmaya çalışıyordu. İnsanların surların içinde güvende olduğu imajı Combine'e karşı olası ayaklanmaları engelliyordu. Yani Combine dolaylı yoldan insanlığın temel ihtiyaçlarını karşılayıp onlara psikolojik olarak sanki Combine'e bağlıymış gibi hissettiriyordu. Yumurta aramalı jelatinli kalori macunları, su aramalı gıda barları. İnsanlara bunlar ne kadar çekici gelmese de bunlara mecburlardı. Bu gıdamsı şeyler uzun ömürlü olarak tasarlanmıştı. Her bir gıdada asgari kalori alımı sağlıyordu. Asgari kalori alımı da insanları yemeğe mecbur bırakan diğer etkendi. Bu kadar berbat bir şey bile şehirlerdeki dağıtım noktalarından sırayla alınıyordu. Combine bu sistem sayesinde bu kişilerin suçlu olup olmadığını tespit edip ona göre yiyecek veriyordu.
Suçtan kastım da öyle yüz kızartıcı büyük suçlar değildi. Yani yanlışlıkla suçlu olabilirdiniz. Orijinal sular sınırlıydı ve otomatlar üzerinden halka sağlanıyordu. Bazı insanlar suyu içtikten sonra unutkanlık yaptığını iddia edip çevrelerini uyardı. Combine rejimi aslında yine mantıklı bir hareketle insanlık üzerindeki kontrolünü arttırmıştı. İnsanlık zamanla Combine'den neden nefret ettiğini unutup düzene alışsaydı kontrol çok daha kolay olurdu. Bunu da suyla yapmaları çok zekice bir hareketti. İnsanlara tahsis edilen evlere gelirsek de onlar tamamen kontrolü kolaylaştıran binalardı. Bir sivilseniz ve uslu durmayıp emir dinlemiyorsanız, üstüne biri sizi ispiyonladıysa şanslıysanız sürgün ediliyordunuz. Sürgünden kastım da şehir değiştiriyordunuz. Fakat şanslı değilseniz de sonunuz az çok belliydi. Yıllardır temel gıdamsı şeylerle beslendiğinizi, aç olduğunuzu, korktuğunuzu ve çevrenizdekilere karşı sizi sürekli ispiyonlayacak mı diye paranoyak olduğunuzu bir düşünün. Korkunç ve tamamıyla direnci sıfır noktasına gelmiş bir bireye dönüşürsünüz. Bu kadar berbat, korkmuş ve çaresiz haldeyken size bir teklifin geldiğini düşünün. Bu teklifler ek gıda, daha iyi şartlar altında barınma, çiftleşme simülasyonları, en azından biraz özgürlük ve güçtü. Bu teklif Combine tarafından yapılan Combine polis gücünün gönüllü üyesi olma teklifiydi. Sivil savunma için polis olsaydınız hayatınız sivil hayattan çok daha iyi olabilirdi. Tek yapmanız gereken Combine rejiminin kuralları ile insanları uyum içinde yaşatmaktı. Bunu yaptığınız takdirde ödül maması kıvamındaki fırsatlarınızdan yararlanabiliyordunuz. Combine yani hayırseverlerimiz insanlara sağlıksal anlamda hiçbir imkan vermemişti. Sadece askerlerine ve polislerine tıbbi malzeme sağlayan Combine insanları bu şekilde kitlesel olarak mecbur bırakıyordu. Muhtemelen bir sivil yaralandığı zaman tıbbi destek için Combine'a katıl teklifleri yapılıyordu. Combine'ın teklifleri bunlarla sınırlı değildi. Combine sivillere de ödüllerde bulunmuştu. Tek yapmaları gereken şüpheli faaliyetleri üstlere bildirmesiydi. Bu da direniş hakkında tek kelime etmenin ne kadar tehlikeli ve riskli olduğunu gösteren şeylerden bir tanesiydi. Peki ya bu suçları işlemiş biri nasıl cezalandırılacaktı? Sonuçta bu kişilerin cezası caydırıcı olmalıydı. Caydırıcı olmalıydı ki bir daha insanlar bunu yapmaya yeltenmesin. Sivil koruma şüphelilere yönelik baskınlar yaptı. Saldırgan ve gürültülü alıkoymalar da vardı. Bu gürültüyü yapmalarının en temel nedeni başka isyan düşünen herkesin düşüncesini bastırmaktı. Bazıları sırayla dizinip arandı. Bazılarına halka açık işkenceler yapıldı. Bilerek halkın geçiş noktalarına işkence noktaları koyuldu. Oradan geçerken işkence yapılan kişinin çığlıklarını duyabiliyordunuz. Bu sayede isyanı asla düşünemiyordunuz. Bazı insanlar ise direkt olarak halka açık infaz ediliyordu. Asıl korkunç ceza bu diye düşünüyorsanız hayır, bu değil. Rejime karşı hareket eden kişiler Nova Prospect'e gönderilirdi. Burada ceza alan kişiler insanlık dışı ve barbarca gerçekleşen Stalker dönüşüm prosedürüne maruz bırakıldı. Stalker dönüşüm prosedürü ne diye soruyorsanız bu ölümden de kötü bir insana yapılabilecek en müthiş kötülüktü. Zihinsel ve fiziksel olarak öldüğünüzü fakat makineye bağlı olup her şeyi hissettiğinizi düşünün. Stalker'lar her saniye acı çekip yapmak istemedikleri şeyleri yapıyorlardı. Nüfusun büyük çoğunluğu Nova Prospect'te ne yaşandığını bildiği için de isyan akıllarından bile geçmiyordu. Korku ve paranoya ile itaat etmenin güvenliği sağladığı fikrini Combine inanılması güç bir şekilde bilinçlere sokmuştu. Sivil savunmayı seçenler ilk rütbelerini alıyordu. Ama işbirlikçi insanlar için Combine birliğinde fırsatlar bitmiyordu. Sivil savunmaya katılan insanların önü açıktı. Tek sorun fiziksel ve biyolojik olarak bu evreden sonra artık değişim gerekiyordu. Bu kadar değişim sonrasında ödüller gittikçe artıyordu ve krallar gibi yaşamanıza olanak sağlanıyordu. Fakat bunu yapmanıza değer miydi bilmiyorum. Yalancı güvenin insanlara aşılanması ve toplumsal dinamiklerin sömürülmesiyle Combine, bireyleri bağı bulunanlar tarafından ihanete uğrayacağı inancına inandırmıştı. Bu bakış açısı insanlara kaçınma ve izole olma psikolojisini yedirmişti. Bu da aslında tam anlamıyla birlik ve beraberliği yok ediyordu. Hiç kimse güvenilir değildi. Gözetim, sansür, paranoya ve ispiyonlamalar zamanla daha da arttı. Kültürel ve toplumsal yerlerin tamamıyla Combine tarafından yeniden düzenlenmesi başka irade kıran olaylardan bir tanesiydi. Bir zamanlar insanların hapishanesi olan Nova Prospekt özünde yine hapishane olarak kalsa da dehşet verici bir yerdi. Overwatch Nexus binası bir zamanlar siyasi önemli bir bina olarak kullanılıyordu. Fakat Combine burayı gezegendeki Combine güçleri için bir karargaha çevirmişti. Combine insan olmanın ne demek olduğunu fizyolojik ve psikolojik olarak da çözmüştü. Saygınlık, aşk ve haysiyet gibi insanı insan yapan duygular adeta yerin dibine girmişti. Combine zorunlu kıyafetler getirmişti. Herkes aynı mavi tulumu giyiyor ve tek bir saç stilini kullanıyordu. Combine sivilleri kişisel tarzlarından ve bireyselliklerinden mahrum bıraktı. Erkekler kısa saç yapmak zorundaydı. Kadınlar ise basit, arkadan bağlı stiller kullanmak zorundaydı. Bu önlemler kimliğin bireyselliğini tamamen kaldırmıştı. Bu sayede bir sivil yeni bir şehre taşındığında çevresindeki nüfustan ayırt edilemez durumdaydı. Sorunsuz bir şekilde uyum sağlayıp halka karışabilir ve o dönen çarkın bir parçası olabilirdi. Görsel olarak ayrı bir kişi gibi görünme veya farklı görüş ve bakış açılarını dile getirme ayrımı olmadan vatandaşlar başarı veya özerklik fırsatlarından mahrum bırakıldı. Güç, özlük veya onur gibi şeyler asla kabul edilemezdi. Braincast'lerde bu saydığım şeyleri normalleştirmek için yapılıyordu. Wallace Breen'in babacan sesi şehirlerde tek ve büyük bir mesajı yaydı. Vatandaşlar kendilerini toplumun bir parçası olarak görmeli. Her yerde ve her mesajda bunun altı çiziliyordu. Combine rejimine göre kendi başına düşünmek veya hareket etmek gereksiz bir eylemdi. İnsanlık ancak itaat yoluyla yükselebilirdi. Bir işbirlikçi olmak da dişlideki çarkların dönmesini sağlamak için önemliydi. Kişisel gelişim önemsizdi. Önemli olan kolektifti. Özgüven veya isyan hareketleri daha büyük bir iyiliğe karşı hareket etmek ve bencillikti. Siz isyan ederseniz halk tarafından bencil görülürdünüz. Çünkü siz isyan ettiğiniz zaman hayırseverlerimizin bize verdiği nimetleri kesmiş oluyorsunuz. Yiyecek, güvenlik, barınak, su. Bir insan için en iyi şartlar sağlanmıştı.
Uyum sağlamamak da tamamıyla bencillikti. Basit ve etkili bir ihbar muhteşem bir şekilde ödüllendiriliyordu. Bir sivilin ihtiyaç duyması gereken tek aşk ve ilişki de hayırseverlere karşı olmalıydı. Öz saygı ve başkalarına saygı gibi şeylerin de bir önemi yoktu. İnsanların inisiyatif ve karar alma gibi becerileri gereksiz ve güvensizdi. Bu görüşlerin hepsi Combine'ın kontrol sistemine bağımlılığı zorunlu kıldı. Aksi bir düşünce veya hareket mi yapmak istendi? Bu cesaret sivil koruma tarafından kırılıp aşağılanıyordu. Combine rejiminin baskısına ve uyumuna ayak uydurmamak bu şartlar altında başlı başına aptallıktı. Sonuçta her insanın hayatı hayırseverlerimiz için harcanabilir basit şeylerdi. Combine gelişinden sonra her zihni itaatkar ve çarkı dönen bir sistemin parçası haline getirdi. Onların temel ihtiyaçlarını belli düzeyde karşılayarak daha yüksek istekleri bastırdılar. İnsanları uysal, bağımlı ve başarılı olma olasılıkları düşük bir şekilde tutuyorlardı. Fakat kimsenin aklının ucunda olmayan bir olasılık gerçekleşti. Gordon Freeman geri döndü. Gordon Freeman geri döndüğünde tek özgür insandı. Yani One Free Man oydu. Gordon Freeman insanlara daha iyi bir yaşam ihtimalini aşıladı. Özlükleri ve özgürlükleri için savaşabilecekleri bir yaşam. Umutsuz bir durumda olsalar dahi onlara isyan edebileceklerini gösterdi. Freeman'ın eylemleri sayesinde Combine'ın kalesi denebilecek Nova Prospekt düşmüştü. Bu haber o kadar hızlı yayıldı ki insanlara şehri geri almak için savaşacak motivasyon bu Gordon Freeman'ın Nova Prospekt'i düşürmesiyle beraber gelmişti. Freeman insanlara Combine'in yıkılabilir ve savaşılabilir olduğunu gösterdi. Direniş yükseldikçe yıllar süren beyin yıkamalar, manipülasyonlar ortadan kalkmaya başladı. Ne olursa olsun Combine'ın zihin zehirlenmesi sayesinde hala sadık olan askeri güçler vardı. Ancak yıllar süren şartlandırma onların sonu olmuştu. Bu anlattığım yirmi yıllık manipülasyonda öyle tek gecede değişebilecek bir şey değildi. Valve Half-Life'da Combine'ı çok iyi tasvir etti. Ben de Combine'ın bizi biz yapan şeyleri bizden alıp bizi nasıl kölelere çevirdiğini anlattım. Peki böyle bir şey gerçekte olsaydı siz sivil korumaya mı katılırdınız ya da şehirde ezilen bir sivil olarak yaşamaya devam mı ederdiniz? Aynı zamanda bir sonraki videoda video fikriniz varsa da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup sonraki videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.